Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Şimdi Reina'yı aşağıya aldık. Reina'yı odaya aldık daha doğrusu. Çünkü biraz da e, büyümeye başladı sanki. Dur. Yukarıda çok ağlıyor. Diğer köpeklerle beraber olmak istiyor. Biz tabii onu bırakamıyoruz onlarla beraber. Artık e, Vurgun da Reina için biraz şu bölgeyi tutup sincap gibi sallamaya çalışıyor. İlk zamanlar gibi değil. Bu da ona e, karşılık veriyor. Karşılık verdiği zaman Vurgun daha çok böyle bir tepki veriyor. O yüzden bunu ayırmamız gerekiyor. Şu an gel. Ee, şöyle söyleyeyim. Bir ay daha Vurgun'la böyle beraber bırakmayacağım onları. Ama Vurgun yorgun olduğu zaman, yürüyüşten geldiği zaman hiçbir şey yapmıyorlar. O zaman yorgun oluyor. Ama Vurgun bir kendini yakaladığı zaman, bu e, sağlamlaştığı zaman hemen bununla başlıyor oynamaya. Sincap gibi yerden yere vuruyor bunu. E şimdi burada, burada biraz bağırıyor ama sonra susuyor tabii. Şimdi bunu buraya aldık. Bir de e, ilaçlarını da kullanıyoruz arkadaşlar. İshaldi. E, bakalım yarın herhalde e, son gün düzelmeye başlar inşallah. Eğer e, düzelmezse veterinerle konuştum. Bir antibiyotik var bizde. Var değil mi ondan? Antibiyotik var. Ondan bir tane vuracağız ona. Bir cc. Ondan vurursak hemen keseceğini söyledi. Biz antibiyotik kullanmadan inşallah ishali biter. Çünkü e, şu an elli iki günlük. elli iki günlüğe göre küçük mü kaldı, büyük mü tam anlayamadım ama ya bunlar zaten e, Vurgun gibi çoban köpeği cinsi değil. Bunlar kangal. Biraz daha ufak olur tabii ki. Ama <laughs> seni yerim ben de. Acayip bir şey ya. Çok hareketli. Yani e, Allah'a şükür bir hastalığı falan yok sanırım. Sadece bu ishal sorunu var. Gel bak. Gel. Lan Reina gel. Şimdi biraz yemeğini yedi. Mama da bıraktık yanına. Kuru mama. Mama da yesin. Ee, sulu bir şey vermiyoruz ishali tekrarlamasın diye. Burada bu akşam yalnız kalacak. Hava iyi olduğu zaman dışarı çıkarıyoruz. Güneşten e, alacağı vitamini alıyor.
Ee, ben bugün çok ilgilenemedim ona. Ben dışarıdaydım. İşlerimiz vardı. Ama e, ailemiz ilgileniyor sağ olsun. Ee, önümüzdeki on beş yirmi gün içinde herhalde tüy yapısı da yavaş yavaş değişmeye başlayacak. Belki bir ayda bulabilir. Ee, üzerindeki tinerci tüy yapısı kaliteli bir tüy yapısına dönecek. Ama bu, yani şöyle bir şey var. Bunu şu andan anlıyorum ki inşallah sağlıklı olursa bugüne kadar beslemiş olduğum köpekler içinde en hızlısı, en hareketlisi olacak herhalde. Yavruyken bile bu kadar seri olması ileride ne olacağını gösteriyor. Çok hızlı koşuyor. Şimdi kemiklerle uğraşıyor, dişleri kaşınıyor tabii. Şşt. Gel Reyna. Reyna gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Şu hareketlere bak ya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu bu Kangal Reyna. Panter Kangal Reyna. Al bakayım gel. Gel kızım. Neyse arkadaşlar bir e, Reyna'yı daha net. Şimdi video çekiyoruz Reyna'yı ama uzaktan falan gösteriyoruz. Bazen e, videolarda gözüküyor. Kafesin arkasında oluyor, telin arkasında oluyor. Net gözükmüyor. Burası net bir alan. Işık da var yukarıda. Reyna'nın e, ayağını, bacağını, tüyünü, müyünü en net şekilde yakın bir çekimle sadece Reyna'ya odaklanarak bir video çekmek istedik. Başka hiçbir e, köpek yok bu videoda. Sadece Reyna var. Şöyle şimdi elime de alacağım onu. Gel bakayım kızım. Gel kızım bakayım, gel gel. Şöyle. Şöyle birazdan gel bakayım. Şöyle yakından. Şöyle bana fotoğraf çek Reyna'yla bari. Neyse fotoğraf çekeriz. O kuyruğunu niye öyle şey yaptın şimdi? He? Acaba bizi çok sevecek mi bu ya? Yani gerçekten şimdiden farklı bir his vermeye başladı. Bunu büyütüp beslemek bize eminim çok keyif verecek ya. Bu hayvan farklı gelmeye başladı şimdiden. Barış Çiçek'e tekrar teşekkür ederiz buradan. Yani gerçekten çok güzel bir yavru gönderdi bize. Allah razı olsun. Ezgi'ye de selam olsun. Ezgi ile beraber seçmişler. Gerçekten güzel bir yavru. İnşallah birkaç ay sonra daha belirgin bir şekilde Reyna'yı izleyeceksiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.